Avrasya Ambalaj İstanbul Fuarı, 12 bini Avrupa ülkeleri ağırlıklı olmak üzere 70 bine yakın ziyaretçinin katılımıyla sona erdi. Ambalaj endüstrisine ilk kez hibrit fuar deneyimi yaşatan fuar, Online Networking günleri ile 5 Kasım'a kadar firmalar ve ziyaretçileri buluşturmaya devam edecek. Reed TÜYAP Fuarcılık Genel Müdürü Ali Muharremoğlu, dünyanın 125 ülkesinden 12 bin uluslararası ziyaretçi olmak üzere 70 bin toplam ziyaretçiyi ağırladık dedi. Avrasya Ambalaj İstanbul Fuarı, Reed TÜYAP Fuarcılık A.Ş. ve Ambalaj Sanayicileri Derneği (ASD) işbirliğinde, Ambalaj Makinecileri Derneği (AMD), Esnek Ambalaj Sanayicileri Derneği (FASD), Etiket Sanayicileri Derneği (ESD), Karton Ambalaj Sanayicileri Derneği (KASAD), Metal Ambalaj Sanayicileri Derneği (MASD), Oluklu Mukavva Sanayicileri Derneği (OMÜD) ve Sert Plastik Ambalaj Sanayicileri Derneği (SEPA) destekleri ile İstanbul'daki TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde düzenlendi. 20 ila 23 Ekim tarihlerinde ziyaretçilerini ağırlayan fuarda, ambalaj ürünlerinden ambalaj makinelerine, gıda ve içecek işleme makinelerinden ambalaj baskı teknolojilerine kadar her türlü anahtar teslim çözüm, tek çatı altında buluştu. Bu yıl ilk defa hibrit formatta düzenlenen fuar, sektör temsilcilerini yeni nesil fuarcılık deneyimiyle de tanıştırdı. Pandemi öncesi sayıları geçtik. Avrasya Ambalaj İstanbul Fuarı'yla dünyanın dört bir yanında katılımcıyı ağırladıklarını belirten Reed TÜYAP Fuarcılık Genel Müdürü Ali Muharremoğlu, 120 bin metrekarelik kapalı alanda toplam 14 salonun tümünü doldurduk. Ziyaretçi ve katılımcı ayağında pandemi öncesi sayılarımızı geçtik. Avrupa'dan Orta Doğu'ya, Balkanlardan Kuzey Afrika'ya dünyanın 125 ülkesinden 12 bin uluslararası ziyaretçi olmak üzere 70 bin toplam ziyaretçiyi ağırladık. Pandemi nedeniyle aramıza katılamayan ziyaretçileri de online ortamda katılımcı firmalar ile görüştürdük. Öte yandan Pack Days başarıyla gerçekleşti. Business Connect platformunda 2500 ürün sergilendi, 540 firma sisteme kaydoldu. 84 ülkeden yaklaşık 4000 ziyaretçi ile 2000'in üzerinde bağlantı kuruldu. Online Networking günleri ise hala devam ediyor. Böylelikle firmalar, 5 Kasım'a kadar ziyaretçilerle iletişimini sürdürebilecek diye konuştu. Gurur verici, pandemiden önce 8500 yabancı ziyaretçi ağırlarken bugün bu sayıyı 12.000'e çıkardıklarına dikkat çeken Ambalaj Sanayicileri Derneği (ASD) Yönetim Kurulu Başkanı Zeki Sarıbekir de, bu bizim için gurur verici. Bu ziyaretçiler, fuar aracılığıyla ürünlerini tedarik ederek sektörün ihracatını artıracaklar, dedi. 400 milyar dolarlık hareket sağlıyoruz. Ambalaj sektörünün hızla büyüdüğünü aktaran Sarıbekir, sektörün 2019 cirosu 23 milyar dolarken, 2020'de cirosu 25 milyar dolar oldu. Geçtiğimiz yılı cari açığa pozitif katkı yaparak kapattı. 2020 ihracatımız 5 milyar 147 milyon dolar olarak gerçekleşti. Öte yandan katma değerli üretime odaklanarak istikrarlı büyümesini sürdüren Türkiye ambalaj sanayimiz 2021 yılının ilk 6 ayında 3 milyar 44 milyon dolarlık ihracat gerçekleştirerek 1 milyar 222 milyon dolar dış ticaret fazlası verdi.
Ülkemizde 400 milyar dolarlık bir ekonomik hareketi ambalajlarla sağlıyoruz. 2021 yılında ambalaj sektörü olarak, en az 28 milyar dolar pazar büyüklüğü ve 6,5 milyar dolar ihracat geliri hedeflerimize ulaşacağımıza inanıyoruz. Ülke ekonomimizin %21,7 olarak gerçekleşen ikinci çeyrek büyüme rakamına ambalaj sektörü olarak katkı sunuyor olmaktan ötürü büyük gurur ve mutluluk yaşıyoruz, ifadelerini kullandı. 180 ülkeye ihraç ediliyor. Ambalaj sektörü olarak her geçen gün daha çok ihracat yapmak ve Türkiye'de üretilen ambalajların en az yarısını ihraç edebilmek amacıyla çalışmaya devam ettiklerini dile getiren Sarıbekir, sektörün hedefleri hakkında ise şunları söyledi: rekabet gücümüz ve potansiyelimiz yüksek. Türkiye ambalaj sektörünün ürünleri dünyada 180 ülkeye direkt ve dolaylı ihraç ediliyor. Pazar sayısını daha da artırmalıyız. Ürettiğimizin en az yarısını ihraç etmeliyiz. 2023 hedefimiz